Merhaba, bu dersimizde tek noktalı perspektif tekniği ile oda çizimi yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle ufuk çizgimizi çizeceğiz her zaman olduğu gibi. Kağıdım yine A dört olarak düşünebiliriz. Ben bu derste de dijital olarak çizeceğim. Çizgilerin daha net, daha iyi gözükebilmesi açısından. Şimdi yatayda kağıdımın bir A dört olduğunu varsayıyorum. Yatay kullanıyorum. Ee, yine ufuk çizgimizi tam kağıdın tam ortasından birazcık daha yukarıda düşünüyoruz. Şöyle hemen çiziyorum. Şöyle ortasının biraz üstü, yani siz A dörtte çalışıyorsanız eğer yedi santim altı santim uygun olacaktır. Evet, ufuk çizgimizi çizdik. Şimdi bakış uzaklığımızı belirliyoruz ve böylece kaçış noktamız da oluşmuş olacak. Tam ortasından bir çizgi çekiyoruz kağıdımızın. Fazla bastırmıyoruz. Biz bunu e, bakış uzaklığımızı belirlemek için kullanıyoruz. Hemen kaçış noktamızı yapalım. Kaçış noktamızı oluşturduk. Şimdi duvarlarımızı oluştururken e, bütün köşelerden çizgi çekip ortada karşı duvarımızı oluşturacağız. Şöyle siyahla yapayım. Siz normal kurşun kaleminizle çalışabilirsiniz. Normal düz bildiğimiz A dört kağıda veya resim kağıdına, eskiz defterinizde nereye çizmek isterseniz. E, kurşun kalemle bu şekilde çalışabilirsiniz. İsterseniz benim gibi ufuk çizgisi ve bakış uzaklığını farklı bir renkli kalemle yapıp e, kafanızın karışmaması adına böyle daha düzenli çalışabilirsiniz de. Şimdi bütün köşelerden hiç bastırmadan kaçış noktasına çizgilerimi çekiyorum. Cetvel kullanarak çizerseniz daha düzgün çizebilirsiniz. Tüm köşelerden çizgilerimi çektim. Şimdi karşıdaki duvarımı oluşturmak için bir kare çizeceğim. Şimdi içerideki çizgileri siliyorum. Bu çizgileri artık birazcık netleştirebilirim.
Şu anda e, odayı aslında oluşturduk. Tavan, zemin, duvarlar, her şey e, yerinde. Şimdi buraya yavaş yavaş eşyalarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Öncelikle iz düşümlerini çiziyorum. Sonrasında e, üç boyutlu hale getireceğim. Şimdi e, çizeceğimiz alanda önce yerini belirliyoruz. Koltuk çizeceğiz. E, bir tane küçük komodin, kapı ve pencereler çizmeyi planlıyorum. Şimdi buraya koltuğumuzu getireceğiz. Koltuğun yüksekliği nasıl, ne kadar olacaksa şöyle göz kararı onu çiziyoruz. Şimdi köşelerden kaçış noktasına kaçırıyoruz. Bunu üç boyutlu hale getireceğiz. Bir küp gibi düşünün. Ee, hani kutu çizimi yaparken nasıl tek kaçışlı perspektifte çizmiştik? O şekilde çizeceğiz. Şöyle yatayda ufuk çizgisine paralel düz bir çizgi çekiyorum şuradan. Hemen köşesinden. Köşelerden yine kaçışıma kaçırıyorum. Bakın kestim. Tamam. Şimdi burada bir e, dikdörtgen küp oluşturduk. Kesit çıkarmada olduğu gibi yapacağız. Bakın koltuğun yaslandığım yeri çizdim. Hemen şöyle altını çiziyorum. Çizgimi çektim. Şimdi kaçışlardan kaçış noktama kaçırıyorum. Köşelerinden. Yine çok bastırmadan kaçıralım. Şöyle başka bir renkle yapmak istiyorum. Bütün köşelerinden kaçırıyoruz. Tüm köşelerinden kaçış noktasına kaçırıyorum. Şöyle genişliğini verdim. Şuradan kesebiliriz koltuğu. Koltuğun oturma yerini yapalım isterseniz. Bu kısım. Şöyle şuradan bir nokta koyuyoruz. Ve kaçış noktasına götürüyorum. Bakın burası oturduğu yer. Şuradan da dümdüz bir çizgi çektik. Şu kısma kadar. Şu koltuğun kolçağı oluşmuş oldu.
E, koyu renk kalemimizle bunu çizelim. Siyah kalemimizle. Herhangi bir eğim gördüğünüz zaman hemen ufuk çizgisiyle hizalayarak bakın, karşılaştırın. O zaman bir hata varsa hemen gözünüze çarpar zaten. Dikeyde çizdim çok fazla bastırmadan. Kaçış noktasına götürüyorum. Zemin zaten kaçış noktasına gidiyor. Orayı bir daha çizmeyeceğim. Şurada da ekledim. İç genişliğini ekliyorum. Ve burada dikkat ettiğimiz nokta e, ufuk çizgisine paralel olmasıydı iç kısımların. Bakın dümdüz çizgimi çekiyorum. Alttan da üstten de. Ufuk çizgisiyle aynı olacak biçimde. Ve şimdi e, tam şu köşelerden kaçış noktasına kaçırıyorum. Buradaki çizgileri silebilirim. İki tane pencere yapalım. Bakın yerini belirliyorum. Kaçış noktasına götürüyorum. Çizdim. Şimdi şöyle ortasından bir çizgi çekiyorum. Öndeki daha geniş, arkadaki birazcık daha dar olacak. Evet, şimdi hafifçe kılavuz çizgileriyle çizdik. Şimdi camları netleştiriyorum. Bakın şu şekilde. Bu ana hattıydı. Şöyle bir iç kalınlık verdim. Bakın bu kısımlar dış hatları. Şuradaki iç kısımlar köşelerinden tam ufuk çizgisiyle paralel. Bütün kapı ağızlarında, pencere kenarlarında ufuk çizgisinin üstünde olduğu için camların içlerinin üstünü de görüyoruz. Ufuk çizgimizle aynı hizada olsaydı eğer düz bir çizgi olarak görecektik. Burada ufuk çizgisine alttaki iç pervazlar daha yakın olduğu için daha dar gözüküyoruz. Ne kadar aşağıdaysa o kadar üstünü görebiliriz. O yüzden burada daha dar. Şurada yukarıda daha geniş.
Bunu da oluşturduk. Alttaki çizgisini silelim. Şimdi odamıza bir tane e, T V ünitesi ve televizyon çizelim. Şöyle yatayda düz bir çizgi çekiyorum. Dar şöyle, çok da geniş değil. Bakın aynı hizada değil. Koltuğun biraz arkasında kalacak. Şöyle çizdim. Köşelerinden kaçış noktasına kaçırıyorum. Tüm köşelerinden kaçıralım. Bunun bittiğini, tam duvarın oradan biteceğine göre şöyle düz çizgi çektiğimizde genişliği bu kadar olacakmış demek ki. Bakın tam şu duvarın olduğu yere daha geniş yapamayız. Tam duvara yaslandığını düşünüyorum. Buradan hareketle çiziyorum. Şu arkasındaki çizgiyi de yine silelim. Hemen televizyonumuzu da çiziyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir dikdörtgen oluştursak yeterli. Buraya bir tane de halı çizelim. Şöyle düz bir çizgi çekip aslında kenarlarından direkt kaçış noktasına kaçırdık. Bu şekilde oda çizimimizi aslında tamamlamış oluyoruz. Perspektifte sık sık yapılan yanlışlardan bir tanesi aslında bu köşeler. En çok öğrencilerin çizmekte zorlandığı şeylerden biri bu köşelerin iç kısımları, pencerelerin, kapı içlerinin. Burada dikkat ettiğimiz şeyler şunlar oluyor. Şu şekilde kendinizi kontrol edebilirsiniz. Koltuğun köşesini yataydaki bütün çizgilerini çizerken ya da herhangi bir objenin ufuk çizgisiyle paralel mi? Buna dikkat ediyoruz. İşte köşelerin içleri, mesela şu kısımlar, pencerenin kenarları ufuk çizgisiyle paralel mi? Hemen burada bakıyoruz. Ondan sonra yine kapının iç kısımları ufuk çizgisiyle paralel mi? Buradaki en önemli şeylerden biri bu. Dikeydeki çizgileri de kağıda hizalarsak eğer e, bu şekilde yanlışları minimuma indirebiliriz. Dersi burada sonlandırıyorum. Diğer derste görüşmek üzere.